Evet arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Emre Yılmaz. Ma'at Yayınları T Y T Matematik kitabımızın karışım problemleri bölümünün birinci sorusuyla çözümlere başlayalım. Birinci ve ikinci soruları aşağıdaki bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız diyor. Fındık, fıstık, kaju ve badem karıştırılarak bir kuru yemiş paketi hazırlanmıştır. Aşağıda bu paket ile ilgili gram ve yüzde oranı verilmiştir. Fıstık miktarı kaju miktarından kaç gram fazladır diyor birinci soruda. Peki yüzde on, yüzde otuz, yüzde yirmi toplamları yüzde altmış yapıyor. yüzde yüze tamamlanması için buranı kırk yapması gerekiyor. Peki toplam miktara ben A dersem A'nın yüzde kırkı ne yapacak arkadaşlar? altı yüz yapacakmış değil mi? Peki buradan sadeleştirmelerimi yaptığımda A'nın bin beş yüz olduğunu gördüm. Peki toplam miktar bin beş yüz ise kaju toplam miktarın yüzde kaçıymış? yüzde yirmisiymiş. O zaman bin beş yüzün yüzde yirmisini aldım arkadaşlar. yüzde yirmisi sadeleştirmelerimi yaptığımda üç yüz geldi. Demek ki kaju miktarı üç yüz grammış. Devam ediyorum. Fıstık miktarına bakalım. Fıstık miktarı da yüzde otuzuymuş. bin beş yüzün yüzde otuzunu alıyorum. yüzde otuzu sadeleştirmeleri yaptığımda buranın da dört yüz elli gram geldiğini gördüm. dört yüz elli gram fıstık, üç yüz gram da kaju birbirinden çıkardığımda yüz elli gram fazlaymış diyebilirim. İkinci soruma geçiyorum. Evet, ikinci sorumdaysa karışıma yüz gram kaju eklenirse yeni karışımdaki kaju yüzdesi kaç olur demiş. Kajuyu ben zaten üç yüz gram olarak bulmuştum arkadaşlar. Kajunun oranı bin beş yüz gramda üç yüz gramdır. yüz gram kaju eklenirse dört yüz gram kaju olur. Toplam miktar da yüz gram artacağı için bin altı yüz olmuş olur. Peki sadeleştirmeleri yaptığımda bir bölü dört gelir. bir bölü dört oranda yirmi beş ile genişletirsem yirmi beş bölü yüz yani yüzde yirmi beş olur cevap Bursa.
Aşağıda tuz yüzdeleri ve kütleleri verilen üç tuzlu su gösterilmiştir. Birinci çözeltinin bir bölü üç ile ikinci çözeltinin bir bölü ikisi karıştırılarak elde edilen çözeltinin bir bölü dördü üçüncü çözeltiyle karıştırılıyor. Yani birinci çözeltinin bir bölü üçü yüz beşin üçe bölersek arkadaşlar, yüz beşi üçe bölersek otuz beş. otuz beşin yüzde yirmi yedisine bakacağım. Artı ikinci çözeltinin yarısı doksan sekiz arkadaşlar. doksan sekizin de bir bölü ikisi kırk dokuz, yüzdesi yüzde on beş. İşte bunun bir bölü dördü ile arkadaşlar artı ne karıştırılmış? Üçüncü çözelti karıştırılmış. Yani kırk çarpı yirmi bölü yüz karıştırılmış. Elde edilen çözeltilerin toplamları bakın otuz beş, kırk dokuz, topladığımızda seksen dört, bir bölü dördü yirmi bir, kırk daha altmış bir kilogram çözelti bulunur. Bunun x bölü yüzünü istiyor benden. Yani yüzde kaç olduğunu soruyor. X'i bulursak olay biter. İşte bu işlemleri yaptığımda arkadaşlar x'im yirmi gelir.
Akif'in yaptığı tuzlu su karışımı ile ilgili grafik şekilde verilmiştir. Tuz oranı yüzde doksanmış arkadaşlar. Burada bahsediliyor. yüzde doksan su varsa yüzde on da tuz vardır arkadaşlar. yüzde on tuz yüzdesi kırk grammış. Aslında o zaman yüzde onu kırk ise toplamı dört yüz gramlık bir karışımdan bahsediliyor. Bakın sadeleştirdiğinizde zaten bir bölü on oranı geliyor. bir bölü on oranında tuz miktarı varmış. Bakın su miktarı yüz seksen, tuz oranı on iki. O zaman tuz bölü hepsi diyelim. Tuz bölü tuz artı su şeklinde. Demek ki burası on iki. Hepsi de yüz doksan iki gramdır arkadaşlar. Buna göre istediği karışımı elde etmek isteyen Gamze kaç gram daha tuz eklemelidir? Artı x gram daha tuz eklesin. Tuz eklediği için hepsine de ekler. Yani tuz artı suya da eklemiş olur. Toplam karışımda x gram artar. Tuz miktarı da x gram artar. Oranı olacak arkadaşlar bir bölü on olacakmış. İçler dışlar yaparsanız yüz doksan iki artı x yüz yirmi artı on x gelir. Buradan dokuz x yetmiş iki, x buradan sekiz gelmiş olur.
Kuru yemişçi Müslüm kilogramı seksen T L olan bademden dört kilogram, yani seksen çarpı dört T L, kilogramı altmış beş T L olan fıstıktan beş kilogram, yani altmış beş çarpı beş T L, kilogramı kırk T L olan fındıktan altı kilogram karıştırıyor. kırk çarpı altı T L. Çarptığımda üç yüz yirmi T L, üç yüz yirmi beş T L. Çarptığımda da iki yüz kırk T L yapmış olur. Topladığımda sekiz yüz seksen beş T L yapar. Toplamda dört, dokuz, on beş kilogram fındık vardı. Bunu on beşe de bölersem beş kere var, yetmiş beş, yüz otuz beş, dokuz kere var dedik. Tam yüz otuz beşten gelmiş oldu. sıfır, sıfır, elli dokuz T L. Yani kilogramını elli dokuz T L'ye satarsa zarar etmemiş olur.
Yukarıdaki dairesel grafikte iki karışım maddelerin oranları verilmiştir. Buna göre iki karışımdan eşit miktarda alınıp bir kapta karıştırıldığında oluşulan, oluşan yeni karışımın su yüzdesi kaçtır? Arkadaşlar ikisinden de bakın üç yüz altmış gram. üç yüz altmış tamamlaması için iki yüz kırk gram. Burada da iki yüz on gramlık su vardır. Toplamda bakın üç yüz altmış, üç yüz altmış toplamda yedi yüz yirmi gramlık bir karışım var. yedi yüz yirmi gramlık karışımı iki yüz kırk artı iki yüz on yani dört yüz elli gramı su. Peki yüzde kaç gramı dersek buradan x'im altmış iki buçuk gelecektir. Aşağıda kütleleri verilen karışımlar yeterince büyük bir kapta karıştırılıyor. Karışımın tuz oranı yüzde yetmiştir demiş. Doğru mu yanlış mı bakalım. Tuzları toplarsak arkadaşlar bakın A'lar birbirine götürecek. iki B, beş B daha yedi B yaptı. Tuzlar yedi B. Bakın suları toplayalım. üç A ile eksi üç A birbirini götürür. Eksi B artı dört B daha üç B su vardır. Tuzlar yedi B. Tuz artı su da on B yaptı. B'ler gitti. yedi bölü on, yetmiş bölü yüz yani yüzde yetmiş tuz vardır. Doğru. A eşittir B alırsak burası B yerine A yazarsan üç A yapacaktır. B yerine A yazarsan burası iki A olacaktır. Toplamda beş A'lık karışım var. Tuz oranı da üç A'dır. A'ları sadeleştirdim. yirmi ile çarptığımda her tarafı yüz altmış oldu. Demek ki yüzde altmış doğru arkadaşlar. Evet, üçüncü şıkta B yerine iki A yazın diyor. B yerine iki A yazarsam on A, A çıkarırsam dokuz A gelir. Burada B yerine iki A yazarsam sekiz A, üç A çıkarırsam beş A yapar. Tuz oranı dokuz bölü on dört yapmış olur. beş artı dokuzdan. Tabi bunun yüzdesi yüzde otuz beşi vermeyeceği için üçüncü şık yanlıştır. Cevap Bursa.